Kestanenin kralı, hakiki kuzu kestanesi. Manav Salih Ankara'da Tunalı Hilmi Çukur Manav diye başladı. otuz beş kırk yıllık bizimle bir mazisi var. altmış yıllık bir mazi de babamgilde var. Biz üçüncü kuşak olarak devam ettiriyoruz. Tunalı'da başladılar bu mesleğe. Filistin Caddesi ve şimdi Reşit Galip'teyiz. Mahalle kültürümüz var. Biz hep Çankaya'daydık. Bizim hitap ettiğimiz bir kesim. Hep de burada olmaya devam edeceğiz. Herkesle samimisin. Ankara'da benim veya babamın gittiğinde tanımayan yok. Sevilen bir esnaf olduğumuz için herkes biliyor. Güzel bir şey. Market, manav ve kasap olarak hizmet veriyoruz. Ortalama on bir on iki kişimiz var. Bir de toptan grubumuz var bizim restoranlara, kamu kurumlarına gönderdiğimiz. Genelde sabah saat dörtte hale gidiyoruz. Haldeki ürünleri hem toptan verdiğimiz yerler hem de parakende sattığımız dükkana sevkiyatını yapıyoruz. Mesela bu evimizde tuttuğumuz şekerci kestanesi kış aylarında patlatılarak, sobanın üstünde haşlanarak veya tavada yapılan bir ürün. Bir de kuzu kestanesi vardır. Kuzu kestanesi de genelde fırında, tavada çizilerek, patlatılarak tüketilen bir üründür. Kışın ilk çıktığında yenilen en güzel kestanelerden bir tanesi. Çok güzel kestaneler. Haşlayacaksanız bundan vereyim. Evet efendim. Tabii efendim. Adresinizi alayım efendim. Biz BigChefs kurulmadan önce Gamze Hanım'la tanışıyoruz. Aynı mahalledeydik. Yukarı Filistin Caddesi'ndeyken en iyi müşterilerimizden bir tanesiydi. İki çocuğuyla kucağında gelirdi. Alışverişini yapar. Biz de evine gönderirdik.